Merhaba arkadaşlar, bir kimya dersinde tekrardan birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar gazlar. Arkadaşlar önce gazlarla ilgili genel bilgi vereceğiz. Daha sonra ideal gaz, gerçek gaz arasındaki e, bazı farklardan bahsedeceğiz ve bu konu kapsamında ağırlıklı olarak yapacağımız işler gerçekte var olmayan ancak bizim var olduğuna inandığımız ideal gazlar üzerinden gerçekleştirilecek arkadaşlar. Çünkü ideal gazlarla gerçek gazlar arasında yaptığımız hesaplamalarda çok büyük farklılıklar oluşmadığı için biz bazı ihmalleri yaparak gazları gerçek gaz kapsamı içerisinde değerlendirerek işlemlerimizi yapacağız. İlk olarak arkadaşlar gazların genel özelliklerinden bahsedelim. Tanecikli yapıdadırlar arkadaşlar. Bütün maddeler tanecikli yapıya sahiptir. Gaz tanecikleri atom veya moleküllerden oluşur. Arkadaşlar burada gazlar eğer ametalden bahsediyorsak, örneğin oksijenden gaz halinde bahsediyorsanız O iki şeklinde, flordan bahsediyorsanız F iki şeklinde, klor C L iki şeklinde bulunacaktır. Burada neon, helyum gibi arkadaşlar e, soy gazlar, soy gazlar bizim için atomik halde bulunan gazlardır. Bunun dışındaki gazlar moleküler halde bulunacaktır diyoruz. Tanecikler arasında itme ve çekme kuvvetleri çok küçüktür. İşte bu itme ve çekme kuvvetlerinin olmadığına inandığımız gazlar da bizim için ideal gaz kapsamına girecek diyoruz. Tanecikler arasında çok büyük boşluklar vardır. Bu boşluklar yanında arkadaşlar kendi öz hacimleri ihmal edilir. Bundan dolayı gazın hacmi bulunduğu kabın hacmine eşit kabul ediyoruz. Bakın biz gazın var olan öz hacmini ihmal ettiğimiz için bütün gazlar, örneğin şöyle bir kap çizelim şuraya sabit hacimli bir litrelik bir kap olsun arkadaşlar. Biz buna ister oksijen gazı koyalım, ister karbondioksit, ister helyum gazı, hepsinin hacmi şurada bir litrelik bir hacme ne olacaktır arkadaşlar? Eşit olacaktır diyoruz. Bunun sebebi oksijenin, karbondioksit ve helyumun kendi öz hacimleri ihmal ettiğiniz için gazlar bulunduğu kabın hacmine eşittir diyoruz. Sıkıştırabilirler. Tanecikler arasındaki boşluk çok büyük olduğu için arkadaşlar gazları sıkıştırabiliriz. Kendi aralarında homojen karışım oluştururlar. Bütün gazlar homojen karışım oluşturur. Hiçbir gaz heterojen karışım oluşturmaz arkadaşlar. Burada e, hayatımızın devamını sürdürebilmemiz için de zaten gazların homojen karışması lazım. Çünkü her nefes aldığımızda belli oranda bir oksijeni vücudumuza, bünyemize almamız gerekiyor.
Gaz tanecikleri hareket ederken birbirine ve kabın çeperine çarparlar. Dolayısıyla basınç oluşurlar. Şimdi katılar bir yüzey etki eden dik kuvvet basıncını yapardı. Biz katının temas yüzeyini azaltarak basıncını ne yapıyorduk arkadaşlar? Artırıyorduk. Sıvılar arkadaşlar basıncıyla alakalı bir şey söyleyecek olursak P sıvı eşittir D sıvı çarpı H sıvı çarpı G. G kimya için önemli değil. Bunu fizikte kullanıyorsunuz. Bizim için D sıvı çarpı H sıvıdır. Yani yükseklik ve öz kütleye bağımlı olarak değişir. Yükseklik arttıkça ya da derinlik arttıkça basınç ne yapacaktır arkadaşlar? Artacaktır diyoruz. Gazlarda böyle bir şeye gerek yok. Gazlar bulunduğu kabın her yüzeyine aynı basıncı verir. Yani nereden ölçersem ölçeyim ben bunu aynı basıncı elde edeceğim arkadaşlar. Bir kap sadece saf X gazı bulunur ise X taneciklerin hızı ve kinetik enerjisi aynı olduğundan tek bir molekülün hızı ve kinetiği önemlidir. Yani burada biz herhangi bir taneciğin, herhangi bir molekülün ortalama kinetik enerjisi veya ortalama hızını hesaplamamız yeterlidir diyoruz arkadaşlar. Bütün gazlar sıcaklıkta arkadaşlar genleşme katsayısı aynıdır. Bu nedenle gazlar için genleşme ayırt edici özellik olarak kullanamıyoruz. Yüksek basınç düşük sıcaklıkta gazların çözünürlüğü artar. Bunu zaten biliyorsunuz, gazlar düşük sıcaklık, yüksek basınçta en ideal çözünmeyi gerçekleştirir. Sıcaklığı aynı olan gazların ortalama kinetik enerjileri eşittir. Ve kimyada gazlar ve kinetik enerji arasında bir ilişki kuracaksanız burada arkadaşlar demeniz gereken şey sıcaklık değişmeli. Sıcaklık sabitse kinetik enerji ya da ortalama e, kinetik enerji hız değişmez yorumunu yapmanız gerekecek. Yoğunluk da katı ve sıvılarınkinden oldukça düşüktür. Çünkü D eşittir M bölü V formülüne göre hacmin kütle sabitken arkadaşlar bir gazı kat, sıvı katıdan gaza doğru geçirirken hacim en büyük değerini alacağı için öz kütle en küçük değerini alacaktır diyoruz. Ve gazlar akışkandır. Lütfen bunu unutmayalım arkadaşlar. Gazlarda soru çözerken miktar olarak molü kullanacağız. Hacim olarak litreyi kullanacağız. Basınç olarak biz atmosfer basıncını veya yedi yüz altmış milimetre civayı veya yedi yüz altmış tor, tor da yine arkadaşlar Pascal'la beraber genellikle fizikte karşımıza çıkıyor, veya yetmiş altı santimetre civa veya arkadaşlar bir A T M olayını kullanacağız. Sıcaklık önemli burada bizim için. Sıcaklık termodinamiksel sıcaklık olmak zorunda arkadaşlar. Bakın termodinamiksel sıcaklık. Yani sıcaklığımız Kelvin cinsinden olmak zorunda diyoruz arkadaşlar. Ne olmak zorundaymış? Sıcaklığımız daima Kelvin. Örneğin bir gazın sıcaklığı iki katına çıktığında işte basınç iki katına çıkar mı? Hacim şu olur bu olur mu? Burada bu tip ifadelerde dikkat edeceğiniz şu.
Eğer gazın mutlak sıcaklığı iki katına çıkıyorsa evet, basınç, hacim gibi değerler değişir, iki katına çıkar. Örneğin bakın yirmi yedi santigrat dereceden elli dört santigrat dereceye çıkan bir gazın basıncı veya hacminde iki kat değişim gözlenir mi? Gözlenmez. Çünkü bizim için gazlarda işlem yapabilmem için mutlak sıcaklık olması lazım. Yani mutlak sıcaklık Kelvin'dir. üç yüz Kelvinken üç yüz yirmi yedi Kelvin eşittir. Bakın sıcaklık iki katına çıktı mı? Çıkmadı. Santigrat derece tür türünden sıcaklığın iki katına çıkması bana bir şey ifade etmiyor. Benim için sıcaklığın Kelvin cinsinden iki kat artış göstermesi gerekiyor diyoruz arkadaşlar. Ve lütfen termodinamik olsun, gazlar konusu olsun arkadaşlar, sıcaklık birimi olarak her zaman Kelvin, yani mutlak sıcaklığı kullanmaya çalışalım. Mutlak sıcaklık nedir derseniz, mutlak sıcaklık arkadaşlar santigrat derece cinsinden eksi iki yüz yetmiş üç nokta on beş santigrat derece. Biz bunu Kelvin olarak kabul ediyoruz ki biz burada arkadaşlar bunu da iki yüz yetmiş üç olarak ne yapıyoruz? Yuvarlamış oluyoruz. Kinetik teori var arkadaşlar, bir de kinetik teori. Kinetik teoriye göre gazlar birbirinden oldukça uzakta bulunan taneciklerden oluşurlar. Yani birbirinden mümkün olduğu kadar uzakta bulunma eğilimindedir. Gaz molekülleri devamlı olarak gelişigüzel hareket halindedirler. Sürekli birbiriyle çarpışırlar. Moleküller arasında çarpışmalar mükemmel bir şekilde elastiktir arkadaşlar. Başka bir deyişle enerjili bir molekülden diğerine çarpma ile aktarılabilir. Her şeye rağmen bir sistemdeki tüm moleküllerin toplam enerjisi değişmez. Çünkü toplam enerji nedir arkadaşlar bizim için? Sabittir diyoruz. Gaz molekülleri birbirine ve çekici ve itici bir güç uygulamazlar diyoruz. Bu bir kabuldür tabi ideal gazlarda. Moleküllerin ortalama kinetik enerjileri gazın Kelvin sıcaklığı ile doğru orantılıdır diyoruz. Az önceki yaptığımız işlemi tekrar hatırlayalım. Santigrat derece cinsinden bir şeyin iki santigrat iki katına çıkması bizim için önemli değildir. T'den iki T'ye, yani Kelvin'den iki Kelvin'e mutlak sıcaklığın artması gerekiyor ki biz bunlardan bahsedelim arkadaşlar. Ki burada arkadaşlar tam doğru orantılı olarak değişmeyecek, biraz sonra göreceğiz. Şimdi gazların difüzyon yasası, yani Graham'ın difüzyon yasası kinetik enerjiden türetilmiştir arkadaşlar. Gazlar öteleme, dönme, yer değişimi, yani gelişigüzel hareket, Brown hareket yaparlar arkadaşlar. Burada demişler ki işte sıcaklıkla ve arkadaşlar öz kütleyle, molekül ağırlığıyla gazların kinetik enerjisi değişmeyeceğine göre hızlarının değişmesinden bahsetmişiz biz. Madem demişiz ki bütün gazların kinetik enerjileri eşit. Örneğin elinizde X gazı ve Y gazı varsa arkadaşlar, burada enerji kinetik X eşittir enerji kinetik Y olduğuna göre bir bölü iki M V X'in karesi eşittir bir bölü iki M Y V X V Y'nin karesi. Bir mol gaz için e, olayı ifade edecek olursak burada M A'yı da kullanabiliriz. V X bölü V Y burada ne çıkar arkadaşlar? Karekök M A Y bölü M A X. Yani zayıf olan daha hızlı koşar diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi iki nokta arasında bir mesa e, mesafeden alıp A noktasından B noktasına, şunun molekül ağırlığı dört iken bunun molekül ağırlığı on altı ise molekül ağırlığı küçük olan kinetik enerjisi aynı olduğuna göre ne yapacaktır arkadaşlar? Daha hızlı hareket edecektir ki kinetik enerjileri eşit olsun. İşte buradan yola çıkarak demişiz ki arkadaşlar biz bir gazın kinetik enerjisi arkadaşlar eşitse hızı molekül ağırlığının kareköküyle ters orantılıdır. O da bakın şurada yazdığımız V karelerden kaynaklanıyor. Arkadaşlar yine bir gazın hızı arkadaşlar sıcaklığın kareköküyle doğru orantılıyken molekül kütlesiyle nedir arkadaşlar? Ters orantılıdır diyoruz. Bakın yine molekül ağırlığıyla ters orantılı ancak hız sıcaklıkla doğru orantılı olarak değişmektedir diyoruz arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayın. Sıcaklık iki katına çıkarsa hız iki katına çıkar mı? Kök iki katına çıkar. Sıcaklık dört katına çıkarsa gazın hızı dört iki katına çıkar yorumunu yapmanız gerekecek. Yine bakın bu formülü şu şekilde türetebiliriz. V X bölü V Y arkadaşlar öz kütleyle ters orantılıdır. Sıcaklıkla doğru orantılıdır. Bak yine V X bölü V Y karekök M Y e, bölü M X T X bölü T Y. Sıcaklıklar doğru orantılı arkadaşlar, molekül ağırlıklarıyla ters orantılı olarak değişmektedir diyoruz. Burada kimyada iki tane T çıkacak karşınıza. Bunlardan bir tanesi büyük T, diğer arkadaşlar küçük T. Dikkat edin. Büyük T bize sıcaklığı verir. Küçük T bize süreyi verir. Burada arkadaşlar süre hızla ters orantılıdır. Bakın sıcaklık doğru orantılı, süre ters orantılı. Yine şeklimizi çizelim. A noktasından B noktasına hareket eden iki araç arkadaşlar. A, B. Biri diyelim ki beş dakikada, biri on dakikada gidiyorsa burada beş dakikada giden ne olacaktır? Daha hızlı olacaktır. Yani hız arttıkça süre kısalacaktır. Sürenin kendisiyle sıcaklığın kareköküyle orantılıdır. Ancak burada dikkat etmemiz gereken nokta şu, bir kavram yanılgısı oluşturmayalım. Sıcaklıkla doğru orantılı, süreyle ters orantılı olarak değişecektir diyoruz. Örnek sorumuz var arkadaşlar.
Şimdi bakın bir borunun iki ucundan arkadaşlar bir, bir yerden helyum, diğer taraftan da C H dört gazını ne yapmışız? Göndermişiz. Şimdi burada ilk yapmam gereken bunların birbirine göre hızını bulmak. V helyum bölü V C H dört eşittir karekök M A C H dört bölü M A helyum ilişkisi vardır arkadaşlar. Şimdi V helyum bölü V C H dört eşittir karekök C H dört'ün molekül ağırlığı on altı, helyum molekül ağırlığı kaçtır arkadaşlar? dört. Bu nedir? ikidir. Yani V helyum bölü arkadaşlar V C H dört eşittir iki ise helyum iki K birim yol alırsa C H dört K birim ne yapacaktır? Yol alacaktır. O zaman toplam alınan yol, çünkü hızla yol doğru orantılı olduğuna göre arkadaşlar üç K eşittir. Toplam ne kadar bu santimimiz? otuz santimetre. O zaman K nedir? on santimetre. Yani arkadaşlar helyum yirmi santimetre yol alırken C H dört ancak on santimetre yol alabilirmiş diyoruz. Yani burada C H dört on santim yol alır. Helyum arkadaşlar otuz santim bir yol alma eğilimindedir diyoruz sevgili arkadaşlar. Ne yaptık? Hızlarını oranladık. Buradan yola çıkarak gerekli işlemleri yaparak gram difüzyon yasasından sorumuzu çözdük. Bir kaptaki S O iki ve Y gazları, S O ikinin arkadaşlar difüzlenme süresi Y'nin iki katıdır demiş. Buna göre, buna göre arkadaşlar Y gazının molekül ağırlığı kaçtır demiş. Şimdi bakın. Burada yapmamız gereken şu arkadaşlar. Bir S O iki var, bir de Y var. S O ikinin difüzlenme süresi Y'nin iki katıdır diyor. Yani bu T zamanda gidiyorsa bu da iki T zamanda gidecek. Bunun hızı V ise bunun hızı nedir arkadaşlar? iki V. Çünkü süreyle hız ters orantıdır. V S O iki bölü V'ye eşittir. Karekök M A Y bölü M A S O iki'dir. Bakın bu iki T'de S O ikinin difüzlenme süresinin süresi Y'nin iki katıymış arkadaşlar. Bu T sürede gidiyorsa iki T sürede gidiyor. O zaman bunun hızı V ise bunun hızı da iki V'dir. V bölü iki V eşittir. Karekök M A Y bölü arkadaşlar otuz iki otuz iki daha altmış dört. Her iki tarafın karesini alırsak M A Y iki M A Y eşittir arkadaşlar altmış dört. M A Y neymiş bizim için? otuz ikiymiş arkadaşlar. otuz iki olur mu? dört şurası, pardon, özür diliyorum. Şurası dört arkadaşlar. Karekökünü aldık. E, karesini aldık ya.
Tekrar yazalım şu kısmı. dört arkadaşlar, V'ler birbirini götürdü. M A Y eşittir altmış dört. M A Y eşittir on altı olarak karşıma çıkacaktır diyorum. Ne yaptık? Arkadaşlar oldukça basit bir işlem. Ee, biri diğerinin iki T süresinde gidiyorsa burada dedik ki işte biri V hızındaysa diğeri iki V hızındadır. Ee, oradan yola çıkarak e, molekül ağırlıklarını hesaplamış olduk. Bir başka örneğimiz var arkadaşlar. Diyor ki bize sabit hacimli kapalı bir kapta yirmi yedi santigrat derecede C H dört gazı gazının sıcaklığı elli dört santigrat dereceye çıkarılırsa ortalama hız değişmez demiş arkadaşlar. Bir kere yanlış. Sıcaklık artarsa ortalama hız ne olur? Artar. Ortalama kinetik enerji iki katına çıkmaz. Doğru. Neden doğru? Bakın yirmi yedi santigrat derece benim için üç yüz Kelvinken elli dört santigrat derece üç yüz yirmi yedi Kelvin'dir. Enerji kinetik eşittir üç bölü iki K T formülü vardır arkadaşlar bizim için. Bir gazın kinetik enerjisi, tekrar yazayım. Enerji kinetik eşittir üç bölü iki K T. Sıcaklık iki katına çıkmadığı için ortalama hız, e, kinetik enerji iki katına çıkmaz. Doğru. Birim zamandaki çarpma sayısı artar. Sıcaklık artar, hız artar. Çarpma sayısı artar. Lütfen şu formülde bir kenara yazmayı unutmayalım arkadaşlar. Bakın burada bir formülümüz daha çıktı. Herhangi bir gazın kinetik enerjisi üç bölü iki K T olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. İdeal gaz denklemi. İdeal gaz denklemi arkadaşlar dediğimiz gibi gerçekte var olmayan ama bizim olduğuna inandığımız gazlar, ideal gazlar olarak karşımıza çıkar. Bunlar tanecikler arasında çekim kuvveti olmadığına inandığımız arkadaşlar gazlardır. İdeal gazlar için türetilen denklemi herkes bilir. Param varsa ne rahat dediğimiz bir formül. P burada basınç, atmosfer cinsinden alacaksınız. V hacim cinsinden, mol sayısı, gaz sabiti ve mutlak sıcaklığı ifade etmektedir. Bu formül bize çok şey anlatır. Örneğin bakın P çarpı eşittir N çarpı R çarpı T formülüne göre sabit hacim altında bir gazın, bakın sabit hacim altında bir gaz dedi, N sayısı sabit, R zaten doğuştan sabit. Sıcaklığı, mutlak sıcaklık tabii ki iki katına çıkarsa basınç iki katına çıkar. Eğer mutlak sıcaklık iki katına inerse basınçta iki kat azalır diyoruz. Sabit basınçlı bir ortamda Sabit sıcaklıkta. Bakın ne yaptım? Sabitleri götürdüm. Bir gazın mol sayısı iki katına çıkarsa hacim iki katına çıkar. Mol sayısı iki kat azalırsa hacim iki kat azalır. Ya da arkadaşlar P çarpı V eşittir N R T formülüne göre. Sabit sıcaklıkta bir gazın, bakın sabit sıcaklıkta bir gazın mol sayısı artarsa P V çarpı ne yapar? Artar. Eğer sabit hacimde ise, pardon sabit basınçta ise hacim artar. Sabit hacimde ise de bu sefer ne artacaktır? Basınç artacaktır diyoruz. Bakın yorum sorularında sıkıntı yaşamanızın veya yorum sorularını yapamamamızın temel sebebi bu formülü düzgün kullanmamaktan kaynaklanıyor arkadaşlar. Bakın şimdi hemen başka bir örnek yapalım şurada. P çarpı V eşittir N R T formülüne göre. Sabit sıcaklıkta sabit hacim altında bir gazın mol sayısı artarsa basıncı ne yapar? Artar. Yine bakın P çarpı V eşittir N R T. Bir gazın sabit sıcaklıkta. Hmm. Şimdi bakın şurası ne? Sabit. Değişmemesi gerekiyormuş. İfade ne? Bir gazın sabit sıcaklıkta. Yani mol sayısında bir değişiklik yok. Eğer basıncını artırırsanız basınç arttığı kadar hacim azalmalı ki sabitlik değişmesin. Ya da P çarpı eşittir sabit olan bir sistemde sıcaklık ve mol sayısı hacmi artırırsan artırdığın oranda basınç azalmalı ki P V çarpımı yine değişmesin diyoruz sevgili arkadaşlar. Biz bu dersin kapsamında ağırlıklı olarak P V N R T'yi kullanacağız. Bir de bunun gerçek gazlara uygulanmış hali var. Van der Waals denklemleri, Van der Waals denklemleri konu kapsamı dışında karşımıza çıkacak diyoruz arkadaşlar. Yani konu kapsamı derken e, uzak bir ihtimal. Çünkü arada çok az fark olduğu için ben yine göstereceğim size arkadaşlar onu. Van der Waals denklemini sorarsa da yapacak bir şey yok. E, P V N R T'den yapacaksınız. Buna en yakın değeri işaretleyeceksiniz ya da formülü yerine koyup işlemlerle uğraşacağız. Süremizin sonuna gelmişiz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde tekrardan görüşmek dileğiyle.